Hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Geri çekil.
Hayat ne kadar kısa. Peki gerçek nedir? Bizler karanlık içinde mum.
İlk kan.
Kendimi adalet yolunda buldum. Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim. Kader beni bu yola sürükledi. Bilge adam gerçeği kendine saklar. Kader beni bu yola sürükledi. Kendimi adalet yolunda buldum.
Düşman katledildi.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim. Peki gerçek nedir? Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Saldır!
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Hayat ne kadar kısa.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz. Hayat ne kadar kısa. Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Bir düşmanı katlettin.
Bilge adam gerçeği kendine saklar. Kader beni bu yola sürükledi.
Desteğe ihtiyacım var.
Peki gerçek nedir?
Katledildi.
Gerçek. Kendimi adalet yolunda buldum.
Saldır!
Peki gerçek nedir?
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Takım arkadaşın katledildi.
Hayat ne kadar kısa. Her şey yalan. Her şey yalan. Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim. Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Kader beni bu yola sürükledi.
Çalıya dikkat. Çalıya dikkat.
Her şey yalan. Her şey yalan.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman seri katile bağladı.
Hayat ne kadar kısa.
Buraya kadar. Seri katil. Katledildi. Buraya kadar.
Bilge adam gerçeği kendine saklar. Kendimi adalet yolunda buldum.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman kana doymuyor. Toplan. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Saldır!
Her şey yalan. Peki gerçek her şey yalan.
Düşman kendini aştı.
Gerçek. Kader beni bu yola sürükledi.
Düşman seri katile bağladı. Kadar.
Peki gerçek nedir?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Her şey yalan. Her şey yalan. Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Hayat ne kadar kısa.
Düşman seri katile
Dream.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Kader beni bu yola sürükledi.
Takım arkadaşın katledildi.
Kendimi adalet...
Düşman kana doymuyor.
Her şey yalan.
Düşman 2'de 2 yıkıldı.
Hayat ne kadar kısa. Her şey yalan.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 Kuleniz saldırı altında.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Her şey yalan. Kendimi adalet yolunda buldum.
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim. Peki gerçek nedir?
Buraya kadar.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Takım arkadaşın katledildi.
Peki gerçek nedir? Hayat ne kadar kısa. Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kader beni bu yola sürükledi. Her şey
Katledildi.
gerçek. Bizler karanlık içinde mum gibiyiz. Bilge adam gerçeği kendine saklar. Bana hedef ver. Her şey yalan.
Katledildi.
Gerçek. Hayat ne kadar kısa.
Toplan! Kuleniz saldırı altında.
Kader beni bu yola sürükledi.
Takım arkadaşın katledildi.
Her şey yalan.
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Düşman 2'de 2 attı.
Peki gerçek nedir?
Düşman ezip geçiyor.
Kendimi adalet yolunda buldum. Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Takım arkadaşın katledildi.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Koridorları temizle. Düşman lordu katletti.
Hayat ne kadar kısa. Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Her şey yalan. Peki gerçek nedir? Her şey yalan.
Düşman aman vermiyor. Düşman destan yazıyor.
Bozgun.